Mahua, sen kesinlikle aklını kaçırmışsın. Dışarıdan kimse izinsiz o eve giremez, bunu biliyorsun.
Altı üstü bir ev işte. Hadi acele et, her şeyi halledeceğim. Kimse yok. Hadi, hadi gel. Gidelim, dikkat et.
Ah, ah.
Hadi.
Mahua, kaçmak için geç değil. Eve geri dönelim, hadi yürü ne olur.
Hayır abla, hiçbir şey olmayacak. Ben buradayım. A, a, ha, buldum. Yüzümüzü kapatalım. O zaman kimse tanımaz bizi. Hadi, hemen yüzünü kapat. Evet, hadi. Gidelim. Sanırım burası Bay Şambu'nun odası. Renklere bakınca hemen anlaşılıyor.
Mahua, geç olmadan gidelim hadi. Hadi benimle gel.
A, olmaz. Hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Mahua, ne yapıyorsun? Dur biraz, nereye gidiyorsun?
Abla, bir yere gitmiyorum. Bay Şambu odada mı öğrenmemiz gerek.
Ne? Seni uyarıyorum Mahua, başımızı derde sokacaksın sonra. Oh.
Dışarıdan gelen bu sesler de ne? Biri mi var ki? Radhe yine yeni bir oyun peşinde olmalı. Bu sefer arkadaşını da getirmiş. Bunu yanına bırakmayacağım Radhe.
Bay Şambu'nun burada olduğunu sanmıyorum.
İyi de neden burada olmasın ki? Mutlaka evde bir yerde olmalı.
Yakaladım seni. Sen... Sen yeni arabamı çamur atan kızsın değil mi? Pekala. Senin burada ne işin var? Yoksa yine başka bir arabayı mı çamura boyayacaksın?
Peki bu kim? Yoksa bu kız senin arkadaşın mı? Belki de senin bir çeten vardır, ne dersin? Ne oldu? Gözlerinde bir sorun mu var? Gözünü kırpmadan bana bakıyorsun da. Bir şey söylesene. Hey, arkadaşın dilsiz mi?
Hayır, dilsiz değil. İsmi Bundi. Kendisi ablam olur. Aa, buraya size teşekkür etmeye geldik. Çünkü babama iş imkanı verdiniz. Sağ olun.
Ama bunun için baban gelip teşekkür edebilirdi. Bence özür dilemelisin.
Aslında ablam da tam olarak bunu söylemişti. Ona teşekkür edip özür dile demişti. Ama siz de benim elbiseme çamur bulaştırmıştınız değil mi? Arabanızla rüzgar gibi yanımdan geçtiniz. A, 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 neler diyorum ben? A, bakın, umarım bana kızmamışsınızdır.
Dur bir dakika. Ben bunu bilerek yapmadım. Ama sen bilerek yaptın. Bu da senin aslında kötü niyetli olduğunu gösterir.
Tanrı'ya yemin ederim ki siz çok iyi bir insansınız. Bu yüzden böyle basit bir şeye takılıp kalmayın. Arabanızı tertemiz yapacağım. Ne kadar leke varsa çıkaracağım.
Hayır, o lekeleri kolay kolay çıkarmam mümkün değil.
O zaman sabun kullanırım, olmaz mı? Her tarafını tertemiz yaparım, parlatırım.
Sen, sen ne söylediğinin farkında mısın?
Nihayet kendine geldin mi? Hı? <laughs>
Buraya konuşmaya gelmiştik. Ama sen tartışmaya başladın. Lütfen efendim, bizi affedin. Onun dilinin kemiği yoktur zaten. <laughs> Bu yüzden saçmalıyor işte.
İşte bu harika. İki kardeş bir arada büyümüş ama bir tanesi değerler konusunda çok zayıf. Ona bir şeyler öğret. O da senin gibi olmalı. Yoksa sivri dili yüzünden bir gün başı büyük derde girer. Başka bir şey?
Abla, hadi gidelim. Abla. Gidelim.
Tamam.
Üzgünüm.
Ben de üzgünüm.
Çok özür dilerim. Lütfen beni affedin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.